Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün yepyeni bir Minecraft serüveni beraberiz. Bugün arkadaşlar Herobrine çağıracağız. Biraz videoyu durduracağım.
Bitti.
Arkadaşlar durdurduğum için özür dilerim. Şimdi arkadaşlar burada komutu girdim ben. Ama çok garip bir şey oldu. Böyle yazılar falan çıktı. Şimdi Herobrine çağıracağım. İngilizce garip yazılar çıktı, anlamadım. Böyle did you, yani öldün sen diyordu herhalde ya. Evet, öldün sen diyordu. Şimdi arkadaşlar burada Get Items'e bas, bas, bastık. Benim yaptığım şekilde bunları böyle yapıyorsunuz. Ardından ortaya zırh askısını koyuyorsunuz ve işte karşınıza Herobrine çıkmak üzere. Blokları falan yıkıyor böyle gördüğünüz gibi. Ben bununla Survival'da savaşacağım arkadaşlar. Evet, Herobrine karşımıza çıkar birazdan herhalde. Böyle tam ayın olduğu yerde olacak. Dur, bir de sağ sağ yapalım. Evet, Herobrine.
Öldün sen. Öldün. Herobrine tarafından öldün.
Çok garip şeyler diyor ya.
Fatih.
Türkçe konuştu arkadaşlar benimle. Oyun Türkçe'ye aldım. Türkçe konuştu. Şimdi biz zırhımızı falan alalım.
Ne oldu lan orada?
Bilmem.
Tuvaletteydim de. Ne yapmışlar lan? Daha demin bir ses geldi. O neydi o ses?
Herobrine konuştu. Türkçe konuştu.
Ne dedi?
Yazı yazdı, Türkçe konuştu böyle. Di e, ne yaptığını biliyor musun sen falan dedi. Aa, benim zırhım varmış ya zaten.
İngilizce mi dedi?
Türkçe dedi.
Ana.
Şimdi bu Herobrine biz yere düşürelim mi böyle? Bekle. Neredesin Herobrine?
Herobrine nerede? Bir daha mı yukarıda? Herobrine yok. Ya da görünmez oldu. Ha, buradaymış lan. Evet. Herobrine. Karşınızda Herobrine. Bunu yere indireceğiz şimdi arkadaşlar. Onun için burayı patlatmamız gerekiyor.
Altını kapatsana.
Böyle patlattığımızda ya boş ver, patlatmayayım ya altını.